Merhaba, Konya Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü Sayısal Görüntüİşleme Dersi projesinde Kod adı cameraman tif ekibimizle birlikte yapmış olduğumuz projeyi sizlere anlatacağım. Danışmanımız Doçent Doktor Murat Ceylan, ekip üyelerimiz Mert Dağadası, Ramazan Akça ve Emir Tatlısu. Projemizin konusu gerçek zamanlı olarak çoklu yüz tanıma işleminin gerçekleştirilmesi ve istenilen yüzün çerçeve içine alınması ile diğer yüzlerin mozaiklenmesi. Şimdi sizlere kodlarımızı anlatacağım. Sistemimiz temelde üç farklı kodun birlikte çalıştırılmasıyla oluşuyor. Yüz verisi alma kodumuzda bilgisayarımızın kamerasını açıyoruz. Kamerayı açtıktan sonra sisteme yüzünü tanıtacağımız kişinin elli tane verisini alıyoruz. Bu verileri dataset adlı klasörümüzde kaydediyoruz. Yüz eğitimi koduna geldiğimiz zaman ise dataset adlı klasörümüzden verilerimizi alarak kaskat filtreleri uygulanmasıyla birlikte sistemi eğitiyoruz. Yapmış olduğumuz sistem eğitimi sonrasında trainer adlı dosyamız oluşuyor. Oluşan bu dosyayı da yüz tespit kodumuzun içerisine aktarıyoruz. Burada I D sayacımızı ekledik ve I D'lere isimler atadık. Gerçek zamanlı olarak video kaydını başlattıktan sonra yüz tanıma işlemi için çerçeve boyutlarını belirledik. Buradaki while döngüsü ile sistemin sürekli olarak verileri alması, değerlendirmesi ve bize sonuç döndürmesini sağladık. Görmüş olduğunuz yüz tanıma eşleştirmesi kısmında bir if komutu ile I D'lerin anlık olarak alınan görüntüyle eşleştirilmesini sağladık. Eşleştirme sonucunda I D karşılığı olan kişinin üstünde ismi, tanınmadığı zaman da tanınmadı verisi bize dönüyor. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Dizinimize gidiyoruz ve kodumuzu çalıştırıyoruz. Şu an kendime bir numaralı I D atadım. Kameramız açılıyor, açıldı ve şu an benim yüzümü tanıyarak benim verilerimi kaydediyor farklı açılardan. Ve şimdi de almış olduğumuz verileri eğitim koduyla eğitiyoruz. Eğitim başladı, kısa bir sürede bitti ve bir yüz eğitildi şu an. Şimdi de sistemimizi test ediyoruz. Çalıştırdık. Görmüş olduğunuz gibi benim, e, tespitim, beni tespit eden, e, bilgisayarımız şu an bana Mert döndürüyor ve Ramazan ve Emir'de ise tanınamadı yazıyor. Sadece benim yüzüme eğittiğimiz için. Projemiz böyleydi. Son olarak beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Geri bildirim ve sorularınıza her zaman açığız. Çok teşekkür ederiz.